Milyarlarca paranın akıbeti belli değilken benim demek istediğim tek şey şu: susmayın, yaz. Hiçbir şeyden yani diyorsunuz ki Silivri soğuktur. Ya demek ki bir sıkıntı var yani. Yiyorsa bu yani söylediğiniz şeyler de kendisini ee, çeliştiriyor. Silivri soğukmuş. Yani ne yapıyoruz ki? Bir şey mi yapıyoruz? Yazın arkadaşlar, konuşun arkadaşlar, tweet atın arkadaşlar, susmayın. Beni hapse atacaklar, seni hapse atacaklar, onu hapse atacaklar. Ulan hepimizi mi hapse atacaklar? Hepinizi mi hapse atacaklar? Hadi atsınlar. Yarın ülke fonksiyonuna devam edebilir mi? Ee, Mehmet amcayı da atsalar, eczacı Selin'i de atsalar, atıyorum işte. E ne olacak yani? doksanlarda baktığımda televizyona, yani bugün T R T'de işte dediğim gibi belli bir yani partide hazırlanan bir videonun bütün halka sunulması gibi şeyler, tam tersine insanların, bütün politikacıların birbirlerine, yani o zamanlar durum iyi ya da kötü bile olsa birbirlerine karşı konuşabildiği, işte e, tartışma programlarının olduğu şeyleri görerek büyüdüm ben. İşte Olacak O Kadar diye bir program vardı, belki bilmezsiniz yani politikacıların e, kılığına girilip onlarla yani nasıl diyeyim hiciv yapıldığını gözlerimle gördüm ben. E, bu yüzden e, bunları normal olmasını söylemek suç bana komik geliyor. Veya eleştirini, yani ben arkadaşlar bana ana avrat küfreden herkesi dava etsem yani o zaman <laughs> anladın mı? Yapacak bir şey yok. İnsanlar ben sana eşek dediğim için iki tane kulağın çıkmıyor mesela. Bu yüzden anlatın. Yani en büyük sıkıntı bu zaten, konuşabilme özgürlüğümüzün bastırılmış olması. Bunların e, ses bile çıkartamamış olmamız. Yoksa geri kalan her şey illaki zamanla çözülür. E, benim tek demek istediğim bu. Yani ben artık kaldıramıyorum yani. Susmak da istemiyorum böyle bir şey olduğunda. Çünkü kafamı artık yastığa yatağa koyamıyorum. Hele yurt dışında olunca her şey iki kat ekstra daha fazla insana koyuyor. Ee, demek istediğim budur. Yani lütfen Twitter'da bir yerlerde çarpıtmayın. Hani üstümden başka bir yerlere çekmeyin işi. Bunu demek istiyorum sadece. Ee, Böyle. Size herkese güzel bir yirmi üç Nisan diliyorum. Cıvıl cıvıl, e, mutlu mesut. Dediğim gibi çocukların çalışmadığı, eğitim hakkının elinden alınmadığı, kurşunlanmadığı, e, bütün çocuklara iyi ki varsın dendiği, e, mülteci botlarında mahkum kalmadığı, ah işte böyle bir ülke hayal ediyorum. Bu kadar. Bunun dışında ne bir politik görüşüm, ne bir e, flamanın altındayım, ne bir şeyi destekliyorum, ne de işte bazı salakların yazdığı gibi e, birilerine fon yaratmak falan. Yani benim e, benim herhalde hayatımda en çok para verdiğim şey e, Kadıköy Vergi Dairesi'dir arkadaşlar. Yani bir de herhalde annemdir. Ama yani <laughs> onun dışında keşke daha fazla insana yardım edebilsem, daha fazla bir şey yapabilsem. Biliyorum bir yerde insanlık gördünüz mü çıldırıyorsunuz. Kızmıyorum. Olabilir, normal. Veya işte yani herhangi mesela Kürt, Kürt'le, Kürtlükle ilgili bir şey yaptım mı deliriyorsunuz. Onu da anlıyorum. Niye anlıyorum? Çünkü ben de öyleydim arkadaşlar. Çünkü ben de ben de ırkçıydım yani. Ben de otobüste iki kişi Kürtçe konuşunca gıcık oluyordum arkadaşlar. Böyle bir şey oluyor zannediyordum. Kötü bir şey oluyor. Ay ay bunlar işte falan zannediyordum. Ne kadar aptalca. Ama bu şekilde eğitildiğiniz için kafada bu kalıyor. O yüzden kızmıyorum da. Dümdüz yani bu faşistik ırkçılık bir hastalıktır arkadaşlar. Tedavi de edilebilir. Dediğim gibi ben de öyleyim. Bakıyorum koskoca bir Anadolu yani. Bunun zenginliğine fark, bunun tadına vardığınız zaman, Anadolu'nun zenginliğinin tadına vardığınız zaman, fark ettiğiniz zaman bambaşka zaten e, bir ülke doğuyor içinize, kafanıza. Anlıyorum ama dediğim gibi önemli olan işte bunlara bunları aşabilmek, bunları e, bir el uzatmak, birbirimizi dinleyebilmek, kim neymiş, kim nedir bunu dinleyebilmek. Bununla beraber ben her şeyi başarabileceğimize inanıyorum. E, kavramlar çok karışıyor maalesef. E, benim bildiğim iki kavram var sadece. O da vatanım öncelikle, sonra da halkım. E, devlet bir aygıt arkadaşlar. Yani halkı ve vatanı, vatan için bir aygıt, bir alet yani bir Başka bir şey değil. Yani sana bana hizmet etmedikten sonra, vatana hizmet etmedikten sonra sorgulanması gereken bir güçtür arkadaşlar. Gücü bizden, yani bizi güçlüden kim koruyacak? Bu noktada işte bu durumdan çok rahatsızım. Çok çok hiç hoşnut değilim yani. <clears throat> Ama bunları hepimizin aşabileceğine inanıyorum. Konuştukça, birbirimizi anlamaya çalıştıkça başaracağımıza inanıyorum. Umarım bir gün her şey halkın ve ülkenin yararına olmaya başlar artık. Çünkü yani devleti yönetmek için gereken belki de bir tane masa, bir sandalye, dört duvar odadır arkadaşlar. Ne saraylar olduğunu düşünüyorum, ne altın musluklar, hiçbirimizin de buna hak etmediğini, buna yaraşmadığını düşünüyorum. Bu yüzden söyledim bunu. Lafı fazla uzatmayayım. Ee, tekrar tekrar yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Ee, halkın egemen olduğu, e, halkın sözünün geçtiği, devlet aygıtının halkın hizmetçisi bile değil yani halkın köpeği olduğu bir devlet dileğiyle sizleri seviyorum, öpüyorum, selamlıyorum. Böyle arkadaşlar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Susmayın. Konuşun, yazın. Silivri soğuk ama ateşiniz sıcak kalsın, ne diyeyim. <laughs> Güneş sıcak, yarınlar sıcak. O yüzden